Selamünaleyküm arkadaşlar. Diyanet mülakat sınavında neler soruldu? Bununla ilgili inşallah sizlere bir şeyler aktaracağız. Bir, bir arkadaşımıza şunları sormuşlar. Namazda son oturuşta oturuşa oturmadan beşinci rekatta kalktın, secdeye gitmeden dördüncü rekatta oturmadığını hatırladın, ne yaparsın diye sorulmuş. Birinci sorusu böyle. İkinci sorusu ise e, teravih kıldırıyorsun. Fatiha suresini vasıl yaparak oku demiş. İkinci sorusu bu. Üçüncü sorusu ise Mülk suresinin son sayfası okutulmuş. Rahman'ın ikinci sayfası okutulmuş ve Tekasür suresi okutulmuş. Dualardan ise ikinci hutbe hutbe okunulmaz, okunmasını istemiş. Ee, ondan sonra bir de şu soru sorulmuş. Sargı üzerine mesh ile namaz kılan kişinin durumu nedir diye sorulmuş. Tabii arkadaşlar, sorulara cevap verdiğiniz zaman, tabii ki ezberleriniz kuvvetli olduğu zaman sınavda size hiç kimse bir şey yapamaz. İsterse başkalarının torpili olsun. Çünkü sonuçta beş bin, yedi bin kişi alınıyor. Yani sonuçta herkese de torpil yapılmıyor ki. Eğer bir kişi kazanacaksa o siz olmalısınız. Sonuna kadar çalışmalısınız ve ben hak ettim diyebilmelisiniz.